Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş gelmişsin.
Sağ ol.
Siparişlerimi getirdin mi?
Tabii ulan, bavulda.
İyi, iyi.
Hadi bakalım, Metin yavrum, bizi biraz yalnız bırak. Hadi.
Görüşürüz.
Sana gelme diye telgraf çekecektim.
Neden?
Durum biraz değişti son zamanlarda. Bu sene iyi mahsul alamadık. İhracat bağlantımız vardı. Askıya alındı. İzmir'deki fabrikada tahminlerin çok üstünde para götürdü. İyice sıkıştım.
Hoş geldin.
Sağ ol. Seni çok iyi gördüm.
Ben de. Başka bir emriniz var mı amca?
Gidebilirsin. Çok heyecanlandı. Seni çok sever.
Sağ olsun.
Seninle kısa konuşacağım. Elime doğdun benim. Baban en iyi adamımdı. O ölürken seni bana emanet etti. Helal hoş olsun. Yerine getirdim vasiyetini. Meslek sahibi ettim. Beraber bir tezgah kuralım diye ben teklifte bulundum sana. Staj yap diye Almanya'ya ben gönderdim seni. Ama bugün o işi gerçekleştirecek mali gücüm yok.
Çok ufak bir parayla...
Ufak işler aciz köpeklerin uğraşıdır. Ben Hayri Ağa'yım. Büyük adamlar büyük işle uğraşır. Tek bir çözüm var. Evet dersen, yarın bankadan en aşağı 30 milyon çekersin.
Neye evet dememi istiyorsunuz?
Bedriye ile evlenmene. Özbeöz halamın torunu. O da senin gibi elimde kaldı. Ben yetiştirdim. Babasından kalma malını parasını işlettim. Bugüne bugün 50 milyonluk kız. Namuslu, aile kızı. Hem de ailemize girmiş olursun. Ne dersin? Piyasaya tepeden inme gelirsin, büyük doğarsın. Uğraşmazsın. Cevabını bekliyorum.
Hayır.
Aklını başına topla. Kendi başına kalkamazsın bu işin altından.
Özür dilerim. Ben de hakkınız çok. Sizi kırmak istemem.
Benim desteğim olmadan kimse iş yapamaz burada.
Bu bir tehdit mi?
Sadece ikaz. Düşünmek için vaktim var. Seni bekleyeceğim.
Cevabım her zaman hayır olacak.
Yarından tezi yok, ortak oluyoruz seninle.
Sağ ol ama kabul edemem.
Hadi ulan! Ne zamandır sana teklif edecektim.
Usta, benim param...
Senin ustalığın milyon eder be!
Bak usta, gene de bir para meselesi bu.
Dağıtırım ağzını burnunu. Ulan para mı isteyen var senden? İkimiz el ele verdik mi, 2-3 senede Hayri Bey'in kuracağı tezgâha sollarız. O zaman o gelir ayağımıza. Kalk lan! İlk iş benim eve taşınıyorsun.